Rüzgar ne yapıyor?
Ya.
<laughs> Hayatı sorgularken Rüzgar. Arkadaşlar bugün gelen kargolara bakar mısınız? Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Ağır bir şey. Şu benim çantam. Şunlar eşim için. Ee, şurada zeytinyağı var. Şurada bir fırça var. Bu da eşimin ayakkabıları. Şimdi <laughs> bunların hepsini açacağım. Ben dayanamadım çünkü bu kadar çok birikince, hepsi de aynı güne denk gelince. Şimdi benim bir tane Collins kargom kaldı. O da böyle askılı gömlek tarzında. Bir tek onu bekliyorum. Başka kargo var mı bilmiyorum. Şimdi bunların hepsini tek tek açalım. Bu videoda bol bol kargo oldu ama <laughs> neyse. Yazısız olan kabloymuş. Eşim demişti ama süpürgeye kablo gelecek. Bizim süpürgenin kablosu çok kısa biliyorsunuz. Bu fantom kullanıyorum ben sürekli ve her yere fiş takmak zorunda kalıyorum. Yani fiş sürekli çıkarıp başka yere takmak zorunda kalıyorum. Şöyle yedi metrelik bir kablo almış eşim. Bu eşimin indirimde, şok olacaksınız. Sadece kırk beş T L'ye <laughs> aldığı çanta. Evet. Şöyle çok küçük değil ama çok da büyük de değil. Gayet güzel duruyor. Dikişleri falan yerinde. Bakalım. Ayakkabı ve çantada dikkat ettiğim ilk şey dikişleri. Kumaşından, derisinden öte dikişleri. O dikişleri böyle nizami dikilmiş olacak. Evet. Güzel. Çok güzel yazlık spor bir çanta. Bunlar da böyle minnoş iki yüz elli milimlik zeytinyağları. Şöyle Komili'nin natürel sızma diyor. Çok güzel. Biz bunun büyüğünü alıyorduk zaten. Bu da minnoşları. Hepsi natürel sızma. Güzel. Sızma zeytinyağı daha iyi oluyor Riviera'dan. Bence daha güzel. Bunlar da eşimin, açsam mı açmasam mı ama <laughs> merak ediyorum. Şu ne olduğunu bilmiyorum ama doğum günü için bir üst aldığını söylemişti. Bunları açmayacağım. Gelince kendisi açsın. Sadece ayakkabıları göstereceğim. Çünkü ayakkabıları ben de çok merak etmiştim. Ayakkabılar gerçekten güzel. Bu da şöyle bir ayakkabı fırçası. Gayet güzel. Yumuşak kılları <laughs> var. Evet, bu da iyi olmuş. İyi düşünmüş ve almış. Spor ayakkabılar için. Hatta normal ayakkabılar için bile güzel. Çünkü kılları bayağı bir iyi bunun ya. Nevresim takımlarını, yastık yüzlerini, çarşafları değiştirdim. Şöyle her yer mis gibi koktu. Yine mavi <laughs> çarşafımı serdim, beyazı çıkardım. Bunları da BİM'den aldım yeni. yüzde yüz pamukmuş. Şuna eşledim şöyle. Ay, şu ojelerim artık <laughs> sizden çok iyi olacak ya. Arkadaşlar ben kalın yastıkta yatamadım. Çok yüksek geldi bana. Ben eski yastığıma geri döndüm. Ne o Madame Coco'nun yumuş yastığı ne de bu ortopedik yastık. Yok, hiç ikisi de bana uygun değil. Ben e, anneannemin verdiği yastıkla devam. Kadın tam ayarında orta boy bana yastık vermiş. Rahat rahat yatıyorum. Ne çok yüksek, ne çok yumuşak, ne çok alçak. Tam kıvamında bir yastık. Eşim ortopedik yastıkta yatmaya devam ediyor. O yüzden yastıkların arasındaki farkları görüyorsunuz. Normal yastık sağ tarafta olan. Şu da eşimin yastığı. Bakın yastık kılıfının çizgisi nerede duruyor. <laughs> Aşkımın da <laughs> artık o Kral Şakir'in nevresimini çıkardım ama tekrar onu geçireceğim. Çünkü onu çok seviyor. Yastık yüzünü de çıkardım. Attım, onları da yıkıyorum. Şurada gördüğünüz gibi döne döne yıkanıyorlar. <laughs> Şimdi bir kahve molası vereyim. Daha sonra işlere kaldığım yerden devam edeceğim. Bol köpüklü kahvem de hazır. Şimdi ben afiyetle kahvemi içeyim. Ondan sonra birkaç işim var. Onları halledeceğim. <laughs> Bu arada kettle'daki su lekeleri. Şu an onları görüyorum kameradan, biraz sinir oldum. Neyse artık yapacak bir şey yok. Dün de aşkım bana e, bu otobüs yaptırdı. Yani aslında ben sadece şu e, maketini yaptım. O da böyle çizdi ve onları yapıştırdı piritle. Aşkım benim tam bir otobüs hastası. Çok seviyor otobüsleri. Büyüyünce otobüs şoförü olacakmış. Hadi bakalım. <laughs> ESHOT şoförü olacağım ben diyor büyüyünce. Rüzgarı okuldan almadan önce şöyle bir banyoya Domestos sıktım, Cif sıktım, bir de porçöz sıktım. İğrenç kokuyor şu an. Ve hemen kaçtım. Ondan sonra güzelce her yerini fırçaladım. Şu duşakabini şöyle boydan boya telledim. E, duvarları pek ellemedim. Oraları da fırçayla oldum da öyle çok uğraşmadım. <sighs> Yoruldum. Sonra dedim bunlar böyle birazcık beklesin. <laughs> Yarım saate geçti bekliyor. Şimdi durulayacağım burayı. Makarnanın suyunu koyayım. beş dakika şurayı durulayayım. Şimdi banyoyu güzelce duruladım. Ee, ay çok yoruldum ya. Bunlar da gelmişti. Bunlar e, dün geldi sanırsam. Evet, dün geldi. Bunlar da Rüzgar'ımın doğum günü süsleri. Şöyle şey yapalım. Böyle bayağı güzel süsleri var. Balonu var. Örtüsü var. Şurada iyi ki doğdun yazısı var. Burada balonları var. Burada da balonları tutturmak için adını bilmiyorum ama böyle aralarına sokuyoruz ya, ondan var. Bunlar da Rüzgar'ın doğum günü süsleri. Ufak bir alışveriş yapmıştık. Onlar geldi. Ellerim mahvoldu. Duşakabini silmiştim ya. Şurada etler var. Ee, kuşbaşı ve kıyma. Yarımşar kilo. Evet, bu da yarım kilo. Kuşbaşı da yarım kilo.
Oo, dolmalık ama kaç gün <laughs> almış bunu? Bayağı var dolmalık biber. Ee, güzel domatesimiz bitmişti. Salatalık. Havuç. Hmm, taze fasulye bayılırım. Yarın bunu yapabilirim. Ee, burada marul. Ama kabağım vardı benim zaten. Neyse yarın mücver yapayım ben. Ay ben bunları böyle rastgele gösteriyorum. İnşallah görünmüştür. Ee, bir de patlıcan. Güzel. Evet güzel. iki üç günlük yemeğim var burada. Allah bereket versin. Ne gelmiş kargoda? <laughs> Rüzgar'ı okuldan almaya gidiyordum tam. Yine kargo geldi. Kargocuyla kapıda karşılaştık. Rüzgar'a pirinç söylemiştik. Onlar gelmiş. Ay bugün o kadar çok kargo geldi ki. Evet Rüzgar, aç bakalım ne gelmiş. <laughs> Doğum günü kıyafetleri gelmiş aşkımın. Denemek ister misin hemen? Hadi dene bakalım. Sonra kısa programda yıkayalım onları.
Kilitleri sana isteyeceğim.
Tamam diz. Rüzgar'ım sadece bir bir kullanacağız, tamam mı? Hepsini aynı anda kullanmak yok, olur mu aşkım?
Zaten şimdi dizi yok.
İyi hadi diz bakalım güzel kuzum. Güzel de bir notları var. Teşekkür ederiz. Rüzgar'ım şimdi onları bir denesin.
Bir tane daha prizim var. Bunu aldım.
Burada aşkım. Bak şurada. Al bakalım.
Ve bu da sonuncusu.
Güle güle kullan.
Bunları odama götürüp geliyor.
İyi hadi götür gel. Sonra kıyafetlerini deneyelim. Sonra da makarna keyfi. Bir tane de tişört hediye göndermişler. Şöyle turuncu. Tam yaz rengi. <laughs> Rüzgar'ım seni de çekeyim mi? Evet Rüzgar'ım, ayağa kalkar mısınız? Lütfen orada durur musunuz? Küçük astronotum nasıl? <laughs> Biraz büyük oldu üstüne bu. Ama doğum günü birkaç gün sonra, yani iade edip tekrar gönderirsek bilmiyorum ne olacak. Ama Rüzgar çok beğendi ve şu an üstünden çıkarmak istemiyor. Babası gelene kadar böyle duracakmış.
Ay ben yarına kadar böyle
Yarına kadar olmaz ama onları yıkamam lazım bir tane. Çok sevdi, çok beğendi. O yüzden zaten istesek de iade edemeyiz. Rüzgar çok beğendi. Ya bir daha kalk bakalım aşkım. Bir daha bakayım şöyle alıcı gözle sana. Aa.
Şunlardan sıkıldım ya.
Bakın bir böyle işte benim küçük astronotum pasta, pasto. <laughs> Pastası da böyle <laughs> gezegenli, astronotlu. Benim aşkımın güzel doğum günü olacak.
Anne şunlardan.
Bugünün yemeği mis gibi bir kuru fasulye. Soğan, sarımsak, havuç, biber kavruldu. Ondan sonra salçayla biraz daha kavruldu. Fasulyeler atıldı içine. Haşladım ben onları öncesinde. Ee, etsiz yapıyorum bu sefer ama <laughs> dayanamadım. Dolapta şöyle et suyu vardı bir bardak. Dedim hadi onu atıvereyim içine.
Şimdi fazla karıştırmayayım ben yine <laughs> bulamacı gibi. Ay çok seviyorum böyle yemek karıştırmayı. Kapağını kapatalım ve pişmeye bırakalım. Rüzgarımın doğum gününü kutlayacağımız bu muhteşem günden hepinize merhaba. Bu arada Collins kargom geldi sonunda. Ee, gördüğünüz gibi gömlek tarzında askılı bir tişört çok uygun fiyata aldım ve sonunda elime ulaştı. Güzel günlerde giymek nasip olsun inşallah. Şimdi ben hazırlıklara başlayacağım. Daha doğrusu sadece ben değil, eşim, oğlum ve ben hepimiz doğum günü için hazırlıklara başlayacağız. Üstündekileri alacağım. Ee, bir de fındığımın şu <laughs> etkinlik alanını odasına taşıyacağım. Yani salonu böyle komple boşaltacağım. Rüzgarımın hediyesi. Bu da Rüzgarımın hediyesi. Ben de bunları şimdi hediye paketi yapacağım. <laughs> Odanın kapısını kapattım. Elbisem de burada ütülenmeyi bekliyor. Hadi bakalım, ben şimdi hediye paketi yapıyorum.
Hediye dedim, hediye dedim, hediye dedim, hediye dedim.
Rüzgarımın hediyelerini de böyle paketledim. Ee, inşallah çok beğenir.
Geliyor, geliyor.
Şu an odada ama hediyeleri paketlerken görmedi kesinlikle. Merak etmeyin. <laughs> Şu an onları açmak için sabırsızlanıyor. Biz hazırlıklarımızı tamamladık. Annem ve kız kardeşim de geldi. sekiz yaş balonumuz ve mutlu kuzum burada. Birkaç video çekelim istedik. Bir de bu açıdan alalım. <laughs> Şöyle bir de yakınlaştıralım. Burada kendimi <laughs> çekiyorum. Yavaş yavaş herkes geliyor. Rüzgar bu poğaçayı yemedi. Çünkü içinde maydanoz varmış. Bu videosunu da teyzesi çekmişti. Ondan istedim bana atmasını. Ona da videomda yer verdim. Hoşuma gitti çünkü. Şöyle kız kardeşim ikramlıkları hazırlıyor. Bu arada makarna salatası efsaneydi. Eline sağlık Nalo. İyi ki doğdun kuzum.
Let's go.
Çok beğenmiştin onu. Buydu bu.
En sevdiğim, ben bunu istiyordum işte.
O gün görmüştü ya.
Vay, Rüzgar pastanla uyumlu.
O günkü konseptine de uygun.
Aynen değil mi?
<laughs>
Çocukları yaşasın.
Alper Gezer Avcı olacak büyüyünce.
Vallahi işte. <laughs> Değil mi? Keseceğiz aşkım bunları makasla ama şimdilik şöyle bunu buradan çıkarabiliriz.
Tutuşaksın ha.
Tamam.
Bak beni tut, elimi ver. Bak beni hızlıca çekeceksin ama.
Gel ben.
Tutsana.
Çok iyi, çok iyi.
Sen hiçbir şey yapmadan sen beni gidecek.
Çok iyi.
Hatta tersine gidebilirim.
Korkma, patlat. <laughs> Korkma hadi. <laughs> Patlat. Hadi üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç. Hadi iki daha patlat.
Aa, tam bana da yapıştı bu.
Yapışsın bir şey olmaz.
<laughs> Ama bir yerde patlıyor değil mi?
Hepsi patladı. Var mı başka balon?
Bakalım. Aa bak. Daha içeride var.
Hani bak hiçbir şey yokmuş değil mi korkulacak kuzum?
Daha içeride var.
Korkma. Oh, çok kötü çıktı onun sesi. Maviler çok kötü patlıyor Rüzgar.
Evet diyor.
Bu <laughs> bilmiyorum, çok aşırı sesi çıkıyor.
Başka var mı?
Bak masada var son.
Ha.
Masada var.
Aa.
<laughs> Gülen yüzüm benim. Ya buna bayıldım. Bu çok tatlı.
Bana taktaklar çok güzelmiş.
Bu çok tatlı. Oturacak mı küçük astronot? <laughs> Otur. Uçtu. <laughs>